Otomobilir kanalından hepinize merhabalar. Bu videomuzda yenilenen Peugeot üç yüz sekizin özelliklerini ve nelerin yenilendiğini sizlere anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Agresif tasarım öncülerinden Peugeot yeni üç yüz sekiz modelini tanıttı. Bununla birlikte ön tarafta yoğun değişimi görebiliyoruz. Arka bölümde de yenilenen far teknolojileriyle birlikte daha güzel ve daha agresif görünen bir arka taraf bizleri karşılıyor. Eskiye nazaran biraz daha sportif durduğunu söylememiz gerekiyor. Bunun yanı sıra köklü bir değişimin yaşandığını da ek olarak belirtebilirim. Ön bölümde panjurla birlikte gündüz ledlerinin birleşimi bir yapı ortaya çıkmış ve ardından da logoda ışıklandırılmış. Gelin tüm detaylarını birlikte inceleyelim. Değişimin ne kadar büyük olduğunu anlatmak için ilk olarak aracın yüzüne bakmamız yeterli. Peugeot tarihinde bir ilke imza atarak ikonik aslan logosunu aydınlatıyor. Evet, yanlış duymadınız, artık bu logo sadece bir amblem değil, geceleri parlayan aracın kimliğini haykıran bir imza. Bu Peugeot için yeni bir dönemin başlangıcı. Üstelik bu şık logonun arkasına sürüş radarını zekice gizlemişler. Estetik ve güvenlik bir arada. Bir önceki videomuzda yenilenen Volkswagen T-Roc'tan bahsetmiştik. Orada da logonun ışıklandırıldığını görmüştük. Ve markalar logolarını olabildiğince çok yere eklemeye başladılar. Ya panjura ekliyorlar ya da ışıklı şekilde insanlara göstermeye çalışıyorlar. Siz bu konularda neler düşünüyorsunuz? Siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunların dışında bu tarz yeni teknolojileri gördükçe de ben maddi açıdan biraz korkuyorum. Çünkü kaza durumlarında vesaire masraflar iki katına çıkacak demek veya üç katına çıkacak demek. Bir tampon değişimi için on beş yirmi bin T L yerine ışıklı tamponlar, logolar eklendiğinde altmış yetmiş bin T L belki bir tampona para vereceğiz. Bunlar da yine bizi bekleyen olumsuz detaylar arasında yer alıyor. Neyse, bunları biraz geride bırakıp nelerin yenilendiğinin anlatımına devam edelim. Yeni ızgara tasarımı gövde rengiyle kusursuz bir şekilde bütünleşerek çok daha modern ve bütüncül bir görünüm sunuyor. Ve o farlar Peugeot'un alameti farikası olan üç pençeli ışık imzası artık çok daha ince, çok daha keskin ve çok daha agresif. Neredeyse görünmez bir şekilde tampona entegre edilen kompakt far modülleri araca inanılmaz derecede yırtıcı bir bakış kazandırmış. Arkada da aynı şıklık devam ediyor. üç eğimli L E D pençe siyah şerit üzerinde adeta havada süzülüyor. Bu otomobil dururken bile hareket halinde gibi görünüyor. Önceki versiyonlarında biraz daha kalın aslan pençelerini görüyorduk. Artık arka bölümde özellikle biraz daha ince ve neredeyse yataya benzer bir ışık imzası bulunuyor. Peugeot'un en sevdiğim yanlarından birisi bu aslan pençesi ışıkları diyebilirim ve agresif görüntüsünü çok beğeniyorum. Özellikle sedan tarafında Peugeot beş yüz sekizleri çok seviyordum.
Artık onlar da üretilmeyeceği haberini almıştık. Kapıyı açıp içeri adım attığımızda ise Peugeot'un neden sürüş keyfi konusunda bu kadar iddialı olduğunu anlıyoruz. Bizi efsanevi Peugeot iCockpit ile karşılıyor. Her şey sürücünün etrafında şekillenmiş. Kompakt direksiyon simidi, göz hizasındaki dijital gösterge paneli. Ama şimdi her şey daha rafine. Gösterge paneli artık standart olarak dijital ve yeni üç D grafikleriyle adeta bir sanat eseri gibi. Orta bölüme geçtiğimizde ise ekranın hemen altında kısa yol tuşlarını görebiliyorsunuz. Bu kısa yol tuşları da ekstra olarak sizlere yolda daha kolay işlerinizi halletmenize olanak tanıyor. İster rehberinizdeki birini arama konusunda bir buton atayabilirsiniz. İsterseniz de klima düğmesini bu noktaya atayıp daha hızlı erişebilirsiniz. Dokunmatik ekranlar hayatımıza girdiğinden beri güvenlik konusu da bir o kadar önemli noktaya geldi. Kimi marka standart fiziksel tuşları hala kullansa da Peugeot tarafında da dokunmatik yüzeylerin biraz daha işlevsel hale getirildiğini görüyoruz. İç mekandaki standart olarak anlatmamız gerekirse kimi kullanıcı Peugeot'un direksiyonlarını çok sevmiyor. Hem küçük ortası büyük şeklindeki yapıyı kimisi sevmiyor. Fakat ben seviyorum. Biraz daha sportif duruyor ve küçük ele oturuyor. Ben bu konuda sevdiğimi söyleyebilirim. Özellikle ekran konusunda iki bin sekiz ve üç bin sekizlerde biraz daha görüş açısını engelleyen bir ekran yapısı vardı. Bu araçla birlikte de gösterge paneli biraz daha alt bölümde, multimedya ekranda diğerlerine göre biraz daha küçük ve önümüzde durmuyor. Bu noktada kullanıcıların eleştirilerini dikkate aldığında görebiliyoruz. Kullanılan malzemeler ise kalite algısını arşa çıkarmış gerçek alüminyum trimler, alkantara döşemeler ve sekiz farklı renkteki ambiyans aydınlatması bu kabin size kendinizi özel hissettirmek için tasarlanmış. Ve gelelim kaputun altına. Kaputun altında tam dört tane, dört farklı motor seçeneği bulunuyor. Bunlar da yine ülkemize gelecekleri hakkında detayları öğrendiğimizde sizlerle paylaşacağız. Sırasıyla size anlatmamız gerekirse listenin zirvesinde tamamen elektrikli yeni Peugeot E üç yüz sekiz var. Peugeot bu modelle elektrikli otomobil dünyasındaki iddiasını net bir şekilde ortaya koyuyor. üç yüz sekizler doğuştan elektrikli olmasa da elektrikli versiyonları da yine elektrikli araç seven kullanıcılar için yeterli özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Menzili tam dört yüz elli kilometreye çıkarılmış, yüz elli altı beygirlik güç ve iki yüz yetmiş Newton metre tork üreten motoruyla hem atik hem de inanılmaz verimli. Üstelik yüz kilowattlık bir D C hızlı şarj istasyonunda bataryanızı yüzde yirmiden yüzde seksene sadece otuz iki dakikada doldurabiliyorsunuz. Diğerlerinden biraz yüksek gibi fakat yarım saatlik süreç bizler için yeterli diyebiliriz. Ayrıca direksiyon arkasındaki kulakçıklarla üç farklı seviyede rejeneratif frenlemeyi ayarlayarak menzilinizi daha da optimize edebilirsiniz. Hem performans hem de ekonomi isteyenler için ise plug-in hibrit versiyonu biçilmiş kaftan yüz doksan beş beygirlik toplam sistem gücüyle oldukça performanslı ama asıl olay seksen beş kilometreye varan tamamen elektrikli menzili. Bu da şehir içinde günlük ihtiyaçlarınızı sadece elektrikli versiyonda giderebileceğiniz anlamına geliyor. Bunları istemeyen kullanıcılar için ise Elektrik dışında yüz kırk beş beygirlik hibrit versiyonu da var. Bu sistem şehir içinde sürüşlerin yüzde elliye varan kısmını tamamen elektrikli modunda gerçekleştirerek yakıt tüketimini ciddi oranda düşürüyor. Ve tabii ki uzun yolculukların vazgeçilmezi kendini kanıtlamış bir nokta beş litrelik Blue H D I yüz otuz beygirlik verimli dizel motor da seçenekler arasında yerini koruyor. Ama teknoloji bunlarla sınırlı değil. Yeni üç yüz sekiz artık hayatımızı kolaylaştıran özelliklere de sahip. Örneğin elektrikli E üç yüz sekizde Vehicle to Load özelliği var. Bu da kamplara gittiğinizde aracınızın elektriğini kullanabilirsiniz anlamına geliyor. Bir diğer devrimsel özellik ise Plug and Charge. Uyumlu şarj istasyonlarında artık kartla, aplikasyonla uğraşmak yok. Sadece şarj kablosunu takıyorsunuz. İstasyon arabanızı otomatik olarak tanıyor ve şarj başlıyor. Faturası doğrudan hesabınıza yansıyor. İşte gelecek bu diyebiliriz. Elektrikli araçlarla ilgili en büyük yaşanan sorun da bu diyebiliriz. Onlarca şarj istasyonunu bildiğinizde telefonunuzun aplikasyonları neredeyse banka uygulamaları gibi on on beş tane elektrikli şarj istasyonunun uygulamasıyla doluyor. Bu noktada plug and charge tarzı özellikler bir arabayı ön plana çıkaracak özellikler arasında diyebilirim. Peugeot sadece sürücüyü değil tüm yolcuları düşünmüş. Alman A G R sertifikalı masaj fonksiyonlu ergonomik koltuklar, Fransız ses uzmanı Focal tarafından geliştirilen on hoparlörlü premium ses sistemi ve kabin hava kalitesini sürekli denetleyen hava kalite sistemi ile yolculuklar adeta bir keyfe dönüşüyor. Ayrıca My Peugeot uygulamasıyla daha yola çıkmadan arabanızın klimasını uzaktan çalıştırıp kabini ideal sıcaklığa getirebilirsiniz. Tabii bu uygulamalar ülkemize biraz geç gelebiliyor. Bunlarla ilgili net bilgiyi de bayilerden alabilirsiniz. Sonuç olarak yeni Peugeot üç yüz sekizde hem Station Wagon tarafında tercihinizi yapabilirsiniz. Orada bagaj hacminiz biraz daha artıyor. O noktada eğer büyük bir araç istiyorsanız Station Wagon tarafını tercih edebilirsiniz. Fakat tasarım anlamında bu araca bakıyorsanız benim sevdiğim bir tasarıma sahip olduğunu söyleyebilirim. Siz de tasarım konusunda yorumlarınızı yapabilirsiniz. Ayrıca bu araba hakkında neler düşünüyorsunuz? Makyaj öncesi mi yoksa sonrası mı araba daha güzeldi? Bunları da yorum bölümünden belirtmeyi unutmayın. Bu videoda sizlere makyajlanmış Peugeot üç yüz sekizin özelliklerini anlatmaya çalıştım. Neler yenilenmiş bunları aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.